Hani burayı boş bırakacağız falan diyorum.
Şey daha gelmedi, kendisi ayarlamadık daha. Ben şimdi aynı yerlere koy koy.
Biraz dediğim gibi sarardı. Onları boyayıversiniz.
Sadece burası ya.
Yani işte beyazı boy. yirmi yedi yıl teknik ressamlık yaptıktan sonra, memur olarak çalıştıktan sonra iki bin on yılında emekli oldum. Ee, çalışırken yine resim e, benim e, devam ediyordu. Yani boş zamanlarımda, mesai haricinde, hafta sonlarında, yıllık izinlerimde yine e, resimle ilgili çalışmalarım oluyordu. <clears throat> Emekli olduktan sonra tamamen artık resme yöneldim. <clears throat> Ee, önceleri tablo çalışıyordum. Tablo çalışmalarım vardı. Köy içerikli çalışmalarım genelde. <clears throat> Ancak son dönemlerde e, tablo e, e, çok ilgi görmemeye başladı. Yani tablo resim e, çok ilgi görmemeye başladı. Birçok insan resim yapmaya başladı. Dolayısıyla e, e, görüntü anlamında da insanlar e, işte cep telefonları yaygınlaştı, fotoğraf makineleri yaygınlaştı, bir e, doyuma ulaştı. Benim duvar çalışmalarım yaklaşık yirmi yıl e, öncesine dayanıyor.
E, büyük boyutlu çalışmalar olduğu için e, e, açık söyleyeyim, e, işin ticari e, anlamda, ticari yönüyle değerlendirecek olursak e, duvar çalışmalarından e, para kazanıyorum. Duvar resimleri bu anlamda e, bana çok katkı sağlıyor. <clears throat> Yaklaşık yedi yüz civarında duvar resimleri e, yapmışımdır. Genelde duvar resimlerini talep üzerine, e, kişinin talebi üzerine yapıyorum. Biraz onun isteği doğrultusunda oluyor. Yani konular da biraz talep doğrultusunda oluyor. Bazen bana bırakılıyor. Ve bugüne kadar e, çok alan boyadım. Yani e, metrekare bazında derseniz, yani en büyük çalıştığım herhalde bir bin, bin iki yüz metrekare bir resmim e, olmuştur. Bütünüyle bütün bir resim olmuştur. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz civarında da duvar resmi olmuştur. <clears throat> İşte talep edildiğinde başka illere, yurt dışına falan da gittiğim oldu duvar çalışmaları için. Elektrik trafo binaları, hastaneler, kafeler, kahvehaneler, restoranlar, berber salonları, işte yani insan sirkülasyonunun olduğu alanlarda genelde benim çalışmalarım. Arkamızdaki duvar üç gün falan sürdü yaklaşık. Talep eden arkadaşım konuyu belirledi. Resmin içeriğini de kendi kafama göre dizayn ettim. Yaklaşık herhalde bir bu da on beş metre falan vardır galiba ya da on üç on dört metre, üç metre yüksekliğinde öyle bir duvar. Artık ben büyük duvarlara alıştığım için pek küçük tuvalde çalışamıyorum diyeyim. Büyük duvar çalışıyorum genelde.